Arkadaşlar hoş geldiniz. Hop. Ha. Şimdi bunu yoğuruyoruz. Un dökmemin sebebi yapışmasın diye. Eğer oklavaya yapışırsa yamulur, bozulur. Hop. Like ve abonelik bekliyorum. Bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bütün videolarımı izleyin de abone de olun. O sırada ekmeğimize de bakıyoruz pişmiş mi diye. Pişmiş, alıyoruz. Aa, elim yandı. Şimdi o sırada da bu ekmeği biraz koyuyoruz. Böyle üstüne de parmakla bastırın biraz. Ama fazla bastırmayın. Şimdi onun bitmesini bekliyoruz. Görüşürüz. Like ve abonelik bekliyorum. Bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.